Altın da da bankacılık krizi sonrası yükseliş yaşandı ve Fed'le birlikte de bu yükseliş hızlandı.
Tabii tabii.
Hem ons altında hem gram altında, altında bu yükseliş devam edecek mi sizce?
Şimdi altın ve euro dolar paritesine beraber bakmak lazım. Özellikle Fed'in yaptığı e, hamleyle beraber. E, bankacılık krizini ayrı tutuyorum. Ama şimdi iki olay da altına yarıyor. Bir, e, özellikle Amerika'daki bankacılık krizi olduğu ortaya çıkınca iki e, varlık değer kazandı. Bunun bir tanesi Amerikan tahvilleri. Faizler düştü. Güvenli liman olarak görüldü. İkincisi de altın. Oraya ciddi bir teveccüh oldu ve altın aslında e, altın ve euro dolar biraz küllerinden doğdu diyebiliriz. Çünkü aşağı doğru boynunu bükmüştü açıkçası. E, aşağı doğru boynunu bükmesinin de nedeni Fed'in de çok böyle e, kararlı gözükmesiydi. Ama bu bankacılık krizi güvenli liman olarak altına yöneltti. İkincisi bir de aslında temel senaryo değişmiş oldu. Yani Fed'in daha sert hareket edeceğine ilişkin temel senaryo değişince orada sıfır virgül yirmi beşlik fark bile ciddi finansal piyasalarda etki yaratıyor. Onun da altın üzerinde e, pozitif etkisi oldu. E, çok da sert yukarı geldi. Ben e, eğer bu e, bankacılık krizi gibi konular devam ederse, ki edebilir, o zaman bu teveccühün devam edeceğini düşünüyorum. Ama yok, bu üç dört bankayla sınırlı kaldı. Ee, Avrupa'da da zaten e, olaylar yatıştı, herkes teskin oldu denirse o zaman artık buralar e, e, tepe noktalar olabilir. Çünkü şöyle uzun yıllara baktığınız zaman iki bin iki bin yüz doların üzerine çok çıkamadığımızı görüyoruz. E, aralarda savaş geçti, şu geçti, bu geçti.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu biraz bu finansal kriz dediğimiz şeyin ne kadar büyüyeceğine bağlı. Eğer büyümezse artık buradan sonra daha da yukarısı e, bence çok çok yoktur. Tabii ki burada
Euro dolar da mı aynı şekilde? Çünkü şey hani zayıf dolar güçlü euro dönemi başlıyor gibi sorular da uyandı dün akşam ki bizim ihracatçılarımız için önemli bu.
şimdi bu soruların uyanması son iki haftalık mesele. İki hafta öncesinde böyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Yani bir sıfır beş ve altına doğru e, gelmeye aday bir euro dolar vardı.
Evet.
Bu arada iki, iki şey oldu. Bir, E C B Avrupa Merkez Bankası faiz kararı açıkladı. Geri adım atmadı. elli baz puan arttırdı. Ama Fed geri adım atmak zorunda kaldı. Çünkü e, Amerika'daki bankacılık kriziyle Avrupa'daki birbirinden farklı. Avrupa'da, İsviçre'de mesele var. Zaten E C B'nin kapsamında değil. Aynı zamanda da münferit bir olaydı. E, aldılar, bitirdiler. Ama Amerika'daki olay biraz daha sistemik. Niye sistemik diyorum? Çünkü bir büyük bankalar var. Bir de küçük, orta boy, işte bölgesel bankalar var. Bu bölgesel bankaların aslında problematik olduğunu görüyoruz. Bu problemin de e, biliyorsunuz bankacılık meselesi biraz güven meselesidir. E, orta boy bankaların eğer kötüye gittiğini görüyorsa mudiler, mevduat sahipleri, o zaman ne oluyor? Oradan mevduat çekilişleri başlıyor. Büyük bankalara götürüyorlar. Hal böyle olunca da e, o bankalar riske giriyor ve bankacılık krizi büyüyor. büyüyor. Şimdi mesela e, dikkatinizi çektiyse dün akşam Fed toplantısı sonrasında Powell konuşurken aynı zamanda Hazine Bakanı Janet Yellen da açıklama yaptı.
bir sıfır dokuz. Hmm.
Ve dedi ki bütün bankaların mevduatlarının, iki, iki bankayı biliyorsunuz şey yaptılar. Mevduatları tamamen F D I C'nin, yani oranın tasarruf mevduatı sigorta fonunun, batan bankaların mevduatları garanti altına alındı. Yani mudiler bir mağdur olmadılar. Ama e, beklenti bütün bankaların mevduatları acaba sigorta garantisi altına alınır mıydı? Böyle bir soru vardı. Dün akşam Janet Yellen çıktı, dedi ki biz böyle bir şey yapmayacağız tam o anda. Zaten ondan sonra da biraz piyasa bozuldu. E, dolayısıyla bu orada bir bankacılık krizine sebep olabilir düşüncesiyle aslında Amerika'nın ekonomisi Avrupa'ya göre daha iyi olmasına rağmen, Amerika'da enflasyonla mücadele daha başarılı bir şekilde gitmesine rağmen Avrupa'ya göre işsizlik daha iyi olmasına rağmen, ki bu enflasyon üzerinde de bir baskı yaratıyor aslında, negatif pozitif yönleri var. E, bu son iki haftaki olaylar e, dolar aleyhinde bir fiyatlama yarattı. Ama tekrar söylüyorum, eğer bu konu unutulur ve yakın zamanda başka bir problem çıkmazsa biz e, o e, şeyi geri almak durumunda kalabiliriz.